Bulgur pilavını sebzeli sevenler için pratik bir tarif. Kabaklı bulgur pilavı. Önce malzemeler. 1 su bardağı iri bulgur, 2 adet kabak, 1 adet domates, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet kapya biberi, 2 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı yağ, 2 su bardağı su, 5-6 dal dereotu. Kuru soğanı küçük küçük doğrayın. Tencereye yağı alın ve erimeye bırakın. Bu sırada sarımsakları ince ince doğrayın. Kapya biberinin de çekirdeklerini ayıklayıp küçük küçük doğrayın. Yağ eriyince soğan ve sarımsakları tencereye alıp sotelenmeye bırakın. Kabakların sert olan dış kısımlarını kesin. Bu arada kırmızı biberleri de soğan ve sarımsakların üzerine ekleyip pişmeye bırakın. Kabakların kestiğiniz dış kısımlarını küçük küçük doğrayıp tenceredeki malzemelere ilave edin. Domatesin kabuklarını soyun ve iç kısımlarını ayıklayın.
Ardından domatesi de doğrayıp tencereye ekleyin. Dereotunu ince ince kıyın. Tenceredeki malzemeler pişmeye başlayınca bulguru ekleyin. Ardından pilavı kimyon, pul biber, tuz ve karabiberle lezzetlendirin. Sebzeli ya da başka malzemelerle yapacağınız bulgur pilavına su koyarken içine koyulan malzemenin su çekme oranına dikkat edilmelidir. Son olarak sıcak suyu ekleyip tencerenin kapağını kapatın ve pilavı kısık ateşte pişmeye bırakın. Bulgur pilavı için su ölçüsü 1 su bardağı bulgura 2 su bardağı su olmalıdır. Pilav pişince altını kapatıp içerisine ince ince kıydığınız dereotunu ekleyin. Daha sonra pilavınızı biraz dinlendirin. Hazır olan kabaklı bulgur pilavını sıcak olarak servis edin. Lezzetli tarifimizin malzemelerini tekrar hatırlayalım. 1 su bardağı iri bulgur, 2 adet kabak, 1 adet domates, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet kapya biberi, 2 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı yağ, 2 su bardağı su, 5-6 dal dereotu. Afiyet olsun.